Merhaba arkadaşlar. Yine bir eğlenceli matematik gününde daha beraberiz. Bugün size birkaç tane matematik hikayesi anlatacağım. Daha önce dediğimiz gibi matematik çok eski bir bilim dalı. Dolayısıyla tarih içerisinde zaman geçtikçe değişik matematik hikayeleri ya da fıkraları, ilginç olaylar sık sık karşımıza çıkıyor. Bugün de birkaç tane size matematik mantığına dayalı hikaye anlatmaya çalışacağım. Bir kısmı yaşanmış ama bir kısmı da belki yaşanabilecek hikayeler. Öncelikle çok eski bir eserde yer alan Hendese Bilen Kadı ile Bilmeyen Kadı isimli bir hikaye var. Kısaca ondan bahsedeceğim. Hendese e, Türkçe karşılığı geometri tabii ki. E, zamanın birinde bir adam bir işçiyle boyutları dört metre olan bir çukur kazılmasını istiyor. Ya tabii ki orada farklı ölçüler veriliyor ama ben günümüze uyarlayarak söyleyeceğim tabii ki. Yani dört metre derinliğinde, genişliğinde ve uzunluğunda e, küp şeklinde bir kuyu kazması için bir adamla anlaşıyor. Ücret olarak da sekiz yüz lira fiyat biçiliyor. Bir süre sonra işçi işi tamamlayamadığını, sadece ikiye iki bir çukur kazabildiğini söylüyor. Yani iki metre derinliğinde, iki metre genişliğinde ve yüksekliğinde bir çukur kazdığını söylüyor ve ücretin yarısını talep ediyor. Aralarında bir anlaşmazlık çıkıyor ve kadıya gidiyorlar. Ve kadıya diyorlar ki durum bu. Biz dörde dört anlaştık sekiz yüz liraya ama işçi ikiye iki ölçülerinde e, küp şeklinde yine bir kuyu kazdı. Dolayısıyla e, yarısını talep ediyor. Bunda bir yanlışlık olduğunu düşünüyorum. Tabii hendese bilmeyen ya da geometri bilmeyen kadı diyor ki e, düşünüyor dörde dört olduğuna göre boyutları ikiye iki olan bir küp şeklinde çukur kazdığına göre evet yarı yarıyadır ve ücretin yarısını almalıdır. dört yüz lira hakkıdır. Fakat orada bir anlaşmazlık çıkıyor. Bir başka kadıya daha gidiyorlar. Tabii o kadı da geometri bilen bir kadı. Ve e, çok basit bir şekilde şunu söylüyor. Senin yaptığın çukur anlaştığınızın sekizde biri. Dolayısıyla ücret hakkın yüz lira. Ve hikayenin sonunda şöyle bir cümle ekleniyor. Bunun nasıl olduğunu anlamak isteyen geometriye heves etsin ve öğrensin. Tabii basit bir mantık aslında, matematik mantığı ama e, zamanında bununla ilgili çok hatalar da yapılmış. Tabii satranç oyununu bilirsiniz. E, satranç oyunu İran'da çıktığı söylenen bir oyun. E, zamanında İran Şahı oyunu icat eden kişiye e, çok beğendiği için oyunu bir ödül vermek istiyor ve de ne istediğini soruyor. O da e, gayet e, masum bir istekte bulunuyor. Diyor ki e, Şahım bana birinci satranç tahtasının birinci karesi için bir adet, ikinci karesi için iki, üçüncü için dört, sekiz, on altı, otuz iki adet buğday tanesi verir misiniz?
Şah düşünüyor ve çok basit ve e, sıradan bir istek gibi algılıyor başlangıçta. Ya kolaymış diyor, daha fazla bir şey, daha farklı bir şey istemeni beklerdim senden diyor. Fakat e, ısrarcı olunca e, mucit e, getirin oradan e, bir çuval e, buğday ve dağıtmaya başlayın diyor Şah. Ve birinci kare için bir tane, ikinci için iki tane, dört tane, sekiz, on altı, otuz iki şeklinde devam ederken yirmi birinci kareye geldiklerinde bir milyonun üzerinde buğday tanesi konması gerekiyor. Katlanarak gittiği için. Çuvalda buğday kalmıyor. Yani şöyle düşünüyoruz. yirmi adet buğday tanesi bir gram gelse yaklaşık elli kilogram, bir milyon tanesi yaklaşık elli kilogram olacağı için çuvalda buğday kalmıyor. Yeni çuvallar isteniyor. Fakat bir süre sonra artık bir çuval konduğuna göre bir sonrakinde iki çuval olacak. Sonra dört çuval olacak. Bir süre sonra otuz beş kırklara geldiği zaman Şah da anlıyor. Ülkede de verecek kadar buğday olmadığını, dünya yüzeyinde de o kadar buğday tanesi olmadığını anlıyorlar. Yani altmış dört kare için yaklaşık bir trilyon ton buğdaya ihtiyacımız var. Ve tabii ki ödülü tam bir şekilde alamadan oradan uzaklaşıyor mucidimiz. Tabii başlangıçta matematik basit görünse de katlayarak ya da artarak giden bir şeyde e, sonunu tahmin etmek tabii ki zor oluyor. E, çok bilinen bir e, hikaye daha var. Kısa bir hikaye. E, bu yaşandığı da söylenir. Yani bizzat şahit olanlar varsa da e, bilgi verebilirler. E, hoca bir sandalyeyi çıkarıp kürsüye koyuyor ve diyor ki e, bu diyor ki ve bu sandalyenin bu sandalyenin burada olmadığını ispatlayınız. Şimdi öğrenciler bakıyor. Sandalye orada. Kürsünün üstünde. Şimdi yazmaya başlıyorlar. İşte aslında var gibi de görünmüyor da aslında biz görüyor gibi yapıyoruz. Orada olan onun hayali şu bu yazarlarken e, uzun uzun açıklamalar yapıyorlar. E, bir öğrenci yüz alıyor. O öğrencinin kağıdında yazan da şu kısaca. Hangi sandalye? Evet. Hani orada bir sandalye mi var? Gayet güzel bir ispat yapmış. Ee, Napolyon için söylenen bir e, hikaye vardır. Napolyon uyurken aniden bir düşman saldırısı oluyor. Ve o sırada yardımcılarından biri koşarak gelip işte efendim çabuk kalkın, çabuk düşman saldırdı diye uyardığında Napolyon büyük bir heyecanla uyanıyor. Ne oldu diye soruyor. İşte düşman saldırıya geçti. Oh çok şükür diyor. Ben de matematik sınavım var zannetmiştim diyor. Yani matematik demek ki savaştan daha tehlikeli geliyor Napolyon'a. Gerçek midir bilemiyoruz.
E, adresle ilgili bir hikaye var. Bu önemli e, son kısmı. Şimdi Mehmet Bey elindeki adresle işte bir yeri ararken birisiyle karşılaşıyor yolda ve adresle ilgili sorular sormak istiyor. Yani ulaşmak istiyor. Pardon bakar mısınız işte burası, bu adres nerede acaba diye sorduğu zaman bakan kişi diyor ki işte elinde ya adres, görmüyor musun? Tamam onu biliyorum da nasıl gidebilirim onu soruyorum diye soruyor ve bu sefer diğer kişi bakıyor adrese, yürüyerek gidebilirsiniz, çok uzak değil. Yani mesele değil, yakın diyor. Adam sinirleniyor. Tamam da ne tarafa doğru gideceğim onu bana söyler misiniz? Tekrar bakıyor adrese oradaki kişi. Ee, burada yazdığı tarafa doğru gidersen adrese ulaşırsın. Şimdi Mehmet Bey sinirleniyor. Diyor ki pardon diyor. Siz matematikçi misiniz? Evet diyor adam. Nereden anladın diyor. Söylediklerinizin hepsi doğru. Ama şu anda benim hiçbir işime yaramıyor. Evet. Matematikteki söylediğimiz her şey tabii ki doğru. Fakat bazen işimize yarayamayabiliyor. Ee, yine üniversite sınavında olduğu söylenen bir kısa bir hikaye daha var. Şimdi hoca yine anlatıyor, anlatıyor. Belli bir yerden sonra yani sınavda riski soruyor. Risk nedir? Yani sonuçta bir riske girilmesi gerektiğini biliyoruz bazı konularda. Ee, öğrenci, herkes bir şey yazarken bir öğrenci boş kağıt veriyor hocasına. Bomboş bir kağıt. Risk budur. Yani boş bir kağıdı vererek not istemesi bir risktir aslında. Başarılı olmayı beklemek bir risktir. Bomboş kağıdı vererek risk budur yazarak veriyor. Ve sınav notları okunurken sadece bu öğrencimiz yüz alıyor. Şimdi tabii aradan bir yıl geçiyor. Yeni öğrenciler e, geliyor üniversiteye ve eskilerle sohbet ediyorlar. Yani nasıl gidiyor, hangi hocanın karakteri nedir, nasıl yaklaşmalıyız şeklinde konuşurken e, birisi diyor ki bak geçen sene böyle bir olay yaşadık. Hoca bize risk nedir diye sordu. Bir arkadaşımız da risk budur diye boş bir kağıt verdi ve yüz aldı. Haberiniz olsun böyle bir şey çıkarsa şeklinde. Ee, yine e, sınav zamanı geldiği zaman hoca farklı şeyler sorduktan sonra yine birinde de yine aynı şeyi soruyor. Risk nedir? Tabii sorunun cevabını daha önceden bilen öğrenci e, çok büyük bir rahatlık ve gururla kağıdın ortasına sadece risk budur yazıp boş bir kağıdı hocaya veriyor. Ve sonuçlar açıklanmaya başlandığında öğrencimiz sıfır aldığını duyuyor. Şaşırıyor. Yalnız hocam diyor geçen sene de böyle bir şey sormuşsunuz ve boş kağıt vermiş bir arkadaşımız risk budur yazmış sadece. yüz vermişsiniz. Ben de aynı şeyi yaptım. Neden bana yüz vermiyorsunuz? Hocanın cevabı güzel. Ee, aynı riske iki defa girilmez evladım.
Güzel. Tabii riske iki defa girmemek lazım. Tehlikeli. Ee, Alman matematikçi Gauss için anlatılan kısa bir hikaye var. Ee, biz bunu aslında e, aritmetik toplamlar yaparken zaman zaman anlatıyoruz ama tekrarlamakta fayda var. Ee, Gauss e, çok önemli bir matematikçi. Yani gerekirse onun hayatından da bahsedeceğiz belki ilerleyen programlarda ama e, çocukluğundan itibaren matematikçi olacağı ya da matematiğe ilgi duyacağı zaten biliniyor. E, Gauss'un küçüklüğünde yine öğretmeni sınıfa girdiği zaman o günde canı çok fazla ders yapmak istemiyor. Ve çocuklar da biraz da oyalamak için, yani tahminen böyle üçüncü dördüncü sınıf seviyesi ya da beşinci sınıf gibi düşünebiliriz. İlkokul grubu da düşünebiliriz. E, can ders yapmak istemiyor ve diyor ki çocuklar, herkes birden yüze kadar olan sayıları yazsın ve toplasın. Bana sonucu getirin. Tabi burada öğretmenin amacı nedir? Çocuklar uğraşsınlar. Ders bitene kadar çoğu bitiremeyecek belli. En azından bir köşede rahat rahat dinlenecek ya da başka özel bir yapacağı bir iş varsa onunla ilgilenecek belki. Öğretmen açıklamayı yaptıktan sonra yerine oturuyor. Birkaç saniye sonra Gauss elindeki tahtayı, üzerine sonucu yazdığı tahtayı öğretmenin masasına bırakıyor. Tabii o dönemlerde kağıt kalem çok yaygın kullanılmadığı için e, tebeşirli tahtalarla işlem yapılıyor. Fakat not tutmak tabii çok fazla mümkün olmuyor o dönemde malum. E, elindeki küçük tahtaya sonucu yazıp beş bin elli sonucunu yazıp öğretmenin masasına bırakıyor. Öğretmen de şaşırıyor önce. İşte oğlum git doğru dürüst hesapla da gel, hemen işte rastgele yazdın geldin gibi düşünüyor öğretmen. Hayır hocam diyor, tamam benim cevabım doğru, ben e, kabul ediyorum cevabımı. Size vereceğim cevap bu. Peki diyor öğretmeni. E, sonra tabii dersin sonuna doğru yavaş yavaş cevaplar gelmeye başlıyor. Bütün tahtaları üst üste diziyor öğretmen ve öğretmenler odasına geçiyor. Önce bir kendisi bir toplama yapıyor. Buluyor sonucu beş bin elliyi. E, üstten başlıyor. Yanlış, bu da yanlış, bu da yanlış, bu da yanlış. En alttaki tahta doğru. Gauss'un verdiği sonuç doğru. Öğretmenimiz tabii Gauss'a bunu nasıl yaptığını soramıyor ya da sormuyor. Yani çünkü e, acaba daha önceden böyle bir hesap mı yaptı? Yoksa farklı bir yöntem mi izledi bilemiyoruz. Şu anda hala biz bu işlemi nasıl yaptığını bilmiyoruz ama e, o dönemki şartlardan ve de öğretmenimizin de, yani o zamanki öğretmenin de anlattığından da yola çıkarak e, tahminimiz var tabii ki. Yani tahtaya tabii bir sürü işlem yapması mümkün değil küçük bir tahta olduğu için. Şöyle yaptığını düşünüyoruz. Şimdi birden elliye kadar olan sayıları toplama ihtimalini düşünüyoruz. Hemen altında da elli birden yüze kadar olan sayıları altına yazdığını düşünürsek, yani birden elliye hemen altından elli birden yüze kadar, yani alt alta topladığınız zaman yüz bir, yüz bir, yüz bir olacak bütün sayıların toplamı ve bundan yaklaşık, daha doğrusu tam olarak elli tane var.
Yani elli tane yüz birin toplamı bu sonucu verecek. Ve elli ile yüz biri çarptığını düşünüyoruz. Yani bizim fikrimiz bu yönde ama farklı bir yöntem izlediyse de şu anda artık herhalde öğrenme şansımız maalesef yok. Herhangi bir eserinin bir yerinde yazmadıysa. Büyük matematikçi olacağı zaten belliymiş o dönemden. Bu arada matematikçilerin hayatıyla ilgili de bir program yapmayı düşünüyoruz. Çok enteresan hikayeler var hepsinin. Onlardan birisi yine Hintli matematikçi Ramanujan. Ramanujan da çok küçük yaşlarda matematiğe ilgi duyan insanlardan. Tabii pek çok matematikçi zaten çok çocuk küçük yaşlarda ilgi duymaya başlıyor ama önemli buluşları e, üniversite hayatında ya da daha ileri yaşlarda oluyor. Ramanujan öyle değil. Liseli yıllarda belki e, o dönemlerde e, Leonardo Euler'in bulduğu formülleri iki yüz yıl sonra bulması ya da farklı araştırmalar yapması, yaşının üzerinde araştırmalar yapması onu farklı kılıyor tabii. Çok da genç yaşta e, öldüğü için belki çok daha fazla e, eser bırakamadı. Ramanujan'ın e, ilginç bir hikayesi, bir taksiye biniyor. Taksinin plakasının son kısmı ya da neresi bilmiyorum Hindistan'da plakalar bin yedi yüz yirmi dokuz. Ve taksiciye diyor ki senin bu taksinin e, plakası ya da belki taksinin numarası bin yedi yüz yirmi dokuz, bu çok ilginç bir sayı. Biliyor musun sebebini diye soruyor. Taksici onun için hiçbir özelliği yok. Yok bilmiyorum ne özelliği var bu sayının diyor. Şunu söylüyor Ramanujan. Bu sayı bin yedi yüz yirmi dokuz sayısı iki farklı sayının küplerinin toplamı olarak iki farklı şekilde yazılan en küçük sayıdır. Çok karışık oldu. Yani e, tekrar söylüyorum. Şimdi e, iki farklı sayımız var elimizde. Küplerinin toplamı bin yedi yüz yirmi dokuz. Bir tane daha var böyle bir özellik taşıyan ikili sayı grubu. Yani e, birin küpü ile on ikinin küpünün toplamı bin yedi yüz yirmi dokuz. Aynı zamanda dokuz ve onun küpünün toplamı da bin yedi yüz yirmi dokuz. Yani bu özelliği sağlayan en küçük sayı. Ya burada tabii ki Ramanujan bunu hesaplayarak taksiye binmiyor. Ama gördüğü sayılarda ilginç özellikleri çok kısa sürede yakalayabilen e, üstün bir yetenekti tabii ki ama daha fazla yaşama imkanı bulsaydı belki farklı şeyler de öğrenebilirdik. Son olarak e, bir yapılamayan sınav paradoksundan bahsedeceğim. Aslında paradokslarla ilgili ayrı bir programımız olacak. Ama e, en azından e, mantık yönünden ilerlemek için e, mantık paradoksu sayılabilecek e, kısa bir hikaye anlatayım hemen. E, yapılamayan sınav paradoksu şöyle. Hoca sınıfa girdiği zaman diyor ki e, önümüzdeki bir hafta içinde pazartesiden cumaya kadar herhangi bir günde sizi sınav yapacağım. Ancak siz sınavın yapılacağı günün sabahında bana derseniz ki hocam bugün sınav yapacaksınız diyebilirseniz sınavı iptal edeceğim ve herkese yüz vereceğim.
Ama hep beraber söyleyeceksiniz. Sınıf olarak örnek veriyorum, çarşamba günü diyeceksiniz ki bugün sınav yapacaksınız ve ben gerçekten o gün yapacaksam herkese yüz vereceğim. Öğrencilerden biri diyor ki hocam bizi hiçbir zaman sınav yapamayacaksınız ve biz hemen bileceğiz. Bizim yüzlerimizi şimdiden veriniz. Hoca diyor ki bir dakika dur bakalım, daha bilemedin henüz. Hocam çok kolay diyor. Bir kere siz bizi cuma günü sınav yapamazsınız. Çünkü perşembe gününe kadar sınav yapmadığınız takdirde biz cuma günü sınav yapacağınızı kesin olarak biliriz. Dolayısıyla sınavı cumaya bırakmayacaksınız. Mantıklı. Hocam perşembe günü de bizi sınav yapamazsınız. Çünkü siz bizi cuma günü zaten yapamayacaksınız. Çarşambaya kadar sınav olmadığı takdirde biz perşembe sınav olacağını biliriz. Dolayısıyla perşembe günü de sınav yapamazsınız. Doğru. Çarşamba günü de sınav yapamazsınız. Çünkü cuma ve perşembe neden yapamayacağınızı söyledim. Salı gününe kadar da yapmadığınız takdirde çarşamba yapacağınızı kesin biliriz. O da doğru. Şimdi hocam salı günü de sınav yapamayacaksınız bizi. Çünkü cuma, perşembe ve çarşamba neden yapamayacağınızı anlattım. Pazartesi sınav olmadığımızda salı günü kesin olacağımızı biliriz. Salıya da bırakmazsınız. Dolayısıyla bizi sınav yapamayacaksınız. Yüzlerimizi verin. Biz de sınıfımızı geçelim. Evet, mantık paradokslarıyla ilgili de dediğim gibi uzun uzun konuşacağız. E, matematikle ilgili çok fazla hikaye var. Şu anda e, hepsini anlatmamız mümkün değil ama e, yeri geldikçe ara ara bahsetmeye devam edeceğiz. İyi akşamlar.